İğneada sel felaketinde kızı ve damadını kaybeden acılı anne Safiye Yaşa, Kırklareli İl Özel İdaresi önünde basın açıklaması yaparak adaletin tecelli etmesini istediklerini dile getirdi. Kamu görevlileri hakkında işlem yapılmadığına vurgu yapan Safiye Yaşa, Devlet Denetleme Kurumunu göreve davet ediyorum dedi.
Sisli Vadi olayında biliyorsunuz iki tane bilirkişi raporu, bir tane de ek bilirkişi raporu vardı. Ve bu bilirkişi raporlarının tamamında İl Özel İdare Genel Sekreteri Bilal Kuşoğlu ve dönemin valisi Osman Bilgin suçlu bulunmuştu raporlarda. Devamında farklı bir olay daha vardı. Vali Osman Bilgin'in rüşvet iddiaları vardı. Bu iddia da araştırma konusu olduğu için biraz uzun sürdü dosya. Müfettişler araştırdılar ve müfettişler dosyayı hazırlayıp Sayın Bakanımıza sundular. Sayın Bakanımız da gereğini yerine getirerek yargılanmaları için izni vermiş oldu. İl Özel İdare Genel Sekreterinin görevden alınması için bir Danıştay kararına ihtiyaç yok. Çünkü bilirkişi raporları mevcut. Bize bir örnek oldu. Bolu davasında İl Özel İdare Genel Sekreteri ve yardımcısı önce gözaltına alındı, sonra tutuklandı. Halbuki daha bilirkişi raporları yok zannedersem o dosyada. Fakat bizim dosyamızda iki tane bilirkişi raporu, bir tane de ek bilirkişi raporu var. Yani bizimkilerin çoktan görevinden alınması ve gereğinin yapılması gerekiyordu. Bakın bunu yapan kurumların ben araştırdım. İl Özel İdaresi Genel Sekreterinin İl Valisinin teklifiyle İçişleri Bakanı'nın onayı ile atanır ya da görevden alınır. Bu bilgileri edindim. Vali teklif yazar bakanlığa, bakan da bunu onaylar. Fakat biz çok üzücü şeyler yaşıyoruz. Çok zor şeyler yaşıyoruz. Biz valimize geldik, Sayın Valimize İçişleri Bakanı'nın imzasından sonra. Bu görevin artık kendisinde olduğunu iletmiştik aslında şu anki valimize. Maalesef gereği yapılmadı. Biz bunların arkasında kimler var diye yine soruyoruz. Bakın söylediğimiz her kelimenin arkası boş çıkmadı. Vali Osman Bilgin rüşvet aldı dedik. Bizi doğruladı. İçişleri Bakanlığı müfettişleri doğruladı. İçişleri Bakanı doğruladı. Bu ilde bir şeyler var. Bu ilin valisinde bir şeyler var. Bu ilin belediye başkanında bir şeyler var. Diyeceksiniz ki belediye başkanı niye konuşuyorsunuz? Çünkü bir güç dosya zaten araştırma aşamasındayken bu güç çok uğraştı. İçişleri Bakanlığı'nda ciddi uğraştı. Dosya imzadan çıkmasın diye uğraştı. Hatta biz şu sözleri duyduk. Valiyi yedirtmeyiz sözlerini duyduk. Bunlar çok net kelimeler. Bu süreçler çok acı. Yani kim kimi yiyecek? Bizim yemek gibi bir derdimiz yok. Biz adalet istiyoruz. Şu anda ben buradan Devlet Denetleme Kurumunu göreve davet ediyorum. Örnek bir davada vardır, önümüzde mevcuttur. Bolu faciasıyla aynıdır. Bizimki artısı vardır. İki tane bilirkişi raporu var. İkisinde de suçlu bulundular. Derhal görevinden Bilal Kuşoğlu'nun alınmasını ve gerekli kişilerin alınmasını istiyoruz. Görevini geciktiren o veya bu sebeple fark etmez bu ilin üst yöneticileri, belediye başkanı da dedim. Çünkü belediye başkanının da bu olaya dahil olduğunu çok üzülerek öğrendik. Kendisine gerçekleri öğrenmek için bir randevu istedik ama randevu vermedi. Çok üzüldük. Neden belediye başkanı bir cinayet dosyasında dahil olup bu olaydaki suçluları korumaya kalkar? Neden kendi parti yetkililerine gidip aman ister o kişiler için? Hep beraber bir belediye başkanı, bir vali ve sanık olan, bakın suçlu şu anda Bilal Kuşoğlu'nun suçluluğu tespit edildiği için suçlu olduğunu söyleyebilirim. Bilirkişi tespit etti. Neden Bilal Kuşoğlu hep beraber bir çiftlikte toplanıp sohbet edip programlar yapıp Ankara'yı nasıl halledebiliriz derler. Halbuki bizim olayımız siyaset üstü bir olaydır. Can kaybında hiçbir siyasi görüşe yer yoktur.